And drift away.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yine bir Metin ikiyi tanıtacağım. Late Metin iki, Lead M T iki diye yazılıyor. Bakalım. Ee, girelim oyuna. Hadi. İyi, güzel, hoş giriyor. Bekleyelim az. Hı, girebildik. Şimdi başlangıçta arkadaşlar ne veriyor biliyor musunuz? Kılıç veriyor. Şunları takak. Dur, hatta hiç takmaya gerek yok. Ben bunları efsunlarım. Şunu fırlat ya yere. Aa, şey veriyor. Bir tane ee, Cupito. <laughs> Nasıl okunuyor bilmiyorum ama bir tane Cupito, bir de seyahat yüzüğü veriyor. Bir de şundan veriyor. Şu şebnemi hemen aktif et. Şunları bas abicim. Şunu at bir zahmet. Evet, güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ne varmış oyunun özelliği? Şurada şeyler. Burada envanter düzenle. Ana, her şey düzenleniyor la. İlk defa gördüm. Tamam, kapat, dur. Nasıl durdurabilirim? Tamam. Envanter düzenlendi diyor. Bunu buraya koy. beş saniye bekle diyor. Okey. Çevrim dışı pazar var. Burada pazarı açabiliyorsunuz. yirmi dört saat bir. Mesela ben bir test yapayım. bir. Tamam. Tamam. Şimdi pazarı yönetebilirsiniz. Pazarı kapat var. İtem sil var. Süreyi değiştir var. Bir de pazar görünümü böyle. Gördüğünüz gibi. Ee, bir şey yaptım. Kusura bakmayın. Şimdi buradan item ekleyebiliyorsunuz. Bir de depodaki para var. Burada mesela ben bunu çekebilir miyim? Ha, kendisi kendi pazarımızdan hiçbir bok çekemiyoruz. İtemleri geri al var bir de. Şimdi ben bunları bir efsunlayayım abicim. Bakayım efsunlar nasılmış görelim. Ha. Full oran sanırım. Aynen aynen. Şey gelmiyor. Yani düşük oran gelmiyor. Yarı, o yarı geldi, en sevdiğim. Neyse bunları tak, bunları efsunlamaya gerek yok. Bir baktık bakalım. Zırhı da koyduk. Ve burada takım lideri var. Ee, G M. Şimdi item sil. Bunu bunu. Bunu sil de tak. Güzel, hoş, iyi. Şimdi o kostüm de iyiymiş lan. Ne kostüm bu? O dövmesi var la. Aha, ay yıldız lan. Ver, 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 ver. En sevdiğim kostüm be. Beyler serice like atın şu güzel ay yıldız kostüm için. Seviyorum hepinizi. Adamın dibisiniz hadi. Çok yanımda oluyorsunuz bu aralar. Hani herkes Face'ten olsun şuradan olsun çok mesaj atıyorsunuz. İşte şöyle böyle yardımcı olalım falandır filandır. Teşekkür ederim hepinize ve slotlar sanırım hızlı çıkıyor. Bir de metin oranlarına bakabilir miyim? Tamam, yeter bu kadar kasılma ya. Ben gidiyorum şu taraflara doğru gideceğim ben. Burada karakter güvenliği. Oo, hemen karakter güvenliği. bir iki üç dört. Hemen karakterimizi güvene alalım. Aha be, işte. Bak işte aradığım şey bak. Burada savaş metni. Ana, vuruşlar da güzelmiş lan.
Kritik diyor, şu diyor, bu diyor. Simya yok, kuşak var herhalde. Bilmiyorum kuşak var mı. Şöyle bir tanıtımı okuyacağım ben. Ee, <clears throat> oyun hava kılıcı attı za. <laughs> Oyun e, yirmi Ocak saat yedide açılacak. E, üç yüz T L ödüllü lonca turnuvası olacak. yüz elli lira ödüllü V S turnuvası olacak. E, bir yüz beş olarak herkesin aradığı özellikler tek çatıda toplanmış. Öyle yazıyor yani. E, bir de e, tüm lonca üyelerini toplama sistemi aktif, lider onaylı. Sorunsuz levelli pet aktif. E, sonra sorunsuz at yarışı ve büyük ödül. Lonca ajan açık lider, lonca deposu aktif. Leş sistemi aktif. Offline pazar sistemi zaten gösterdim aktif. Hapishane sistemi aktif. Sonra V S turnuvası sistemi aktif. Potsuz V S itemine, e, potsuz V S itemine V S sistemi aktif. Bu da uzaktan ticaret sistemi aktif. Nereden açabilirim? Yardımcı butonlardan açabilirsiniz. Uzaktan ticaret. Burada oyuncu görüntüler çekebilirsiniz. Burada Efsun botu var. Gökyüzü değişimi. Hemen ben bunu Moonlight dur. Benim sevdiğim bir şey vardı. Bu muydu? Yok, bu da değildi. Aha bu dursun. Thunder dursun. Thunder güzel güzel. Sorun bindir var buradan. Ha, merhaba Oge. Gönder. Şöyle bir yazalım. Şöyle hızlı hızlı. Mesajınız gönderiliyor. Yollanan mesaj merhaba Oge. Ee, çoklu item sil bu bölümde seçildi. Allah Allah. Ha, burada silebiliyoruz. Yok. Silmem. Hava kılıcı çıktı. Ve burada tıklayınca Facebook sayfasına gidiyorsunuz. Buradan ticaret geçmişi var. Takım lideri bakın Diana Ayıldız kostüm verdi. Yardımcı toplardan A F K mesajı var. S olarak yapalım. Mesela biri size mesaj atıyor öyle yani. Online oyuncu var burada. Online pazar var duruyor. Ee, sistem duruyor burada şeyler. Hmm. Sonra sitesi yazıyor, saat yazıyor, tarih yazıyor, kanal yazıyor. Ee, buradan direkt sizi kendi köyünüze ışınlıyor. Şimdi ben şuradan bir zırh satışına bakmak istiyorum. Şuradan arayabilirim. Şuradan istediğim kadar mesela beş tane alabilirim bundan. <laughs> beş tane artı dokuz kanlı kaskım oldu. Artık pro. Dur şimdi buradan da. Ne oldu lan? <laughs> Aynen la, böyle çar açın beyler. Bundan alın bir sürü. Bakayım güzel ort <laughs> gelmiş mi diye. Eskiden öyle yapardık ya. Efsun botu yoktu biliyor musunuz? Eski oynayanlar bilir. Seyirci üzgün atın. Tabi videoya üzgün atılmıyor. Ve bana baş gelmiş. Her zamanki gibi, her oyunda olduğu şans gibi bana hiçbir şey denk gelmiyor. Şuradan bedensel olalım. Hayatımda hep bedensel oldum. Zihinsel almam lazım. Zihinsel. T R'de zihinsel olmam lazım artık. Şimdi genel depocu halen var. Burada taşlar var. Taşlarda korunma taşı ve ve ve. Tamam, öyle bir şeyler. Ve yükseltme itemleri artı var burada. Artılı itemler burada. Normal yükseltme itemleri de burada. İlaç kesesi. Allah var bende para. I Q'nuz mu? Biyolog nesneleri var burada. Ee, fiyatlar mesela üç yüz K, beş yüz K, altı yüz K, yedi yüz K, otuz M. What the fuck is shit? Bu ne ya? Çok pahalı.
Ha, bunlar biyolog taşlarmış. Ben de sadece <laughs> verilenler zannettim. Burada yüz elli M nakit var. Bar var yani. beş yüz M bar var. iki yüz elli M var. yüz M bar var. elli M bar var. Şimdi sağ tıklayarak nakite çevirebilirsiniz diyor. Ee, eğer Ahyu'da olsaydı bu bug olabilirdi ama bug yok oyunda. Oyun batmayacak. Kimse uğraşamıyor. Ana buket var. Dur şunu bir tane var. Sonra bin Efsun nesnesi var abicim. Bin tane. Al tefe tefe kullan. Sabahlara kadar. Çatır çutur bam bam bam. Lonca ajan nesnesi. Bu nesne lonca lideri tarafından yönetilir. Savaş sırasında ajanları loncadan atmak için kullanılır. Yani hangi loncadan geldiği falan filan gösteriliyordu sanırım bunda. Öyle biliyorum yani. iki M şuradan şundan alın bir, bir tane al bakayım, sınırsız mı? Oo, sınırsız nesne bebeğim. Sabahlara kadar pompi. Pompa pompa öyle. Ben ne diyorum ya, dur bakayım. Şimdi sabahlara kadar metin kesebilirsiniz arkadaşlar yani. Güzel olabilir. Depocuya bakalım. Bende bir enerji var ya. Ana lonca. Ha, lonca deposu da var la. Lonca deposuna itemleri bırakıyorsun herhalde. İsteyen, ihtiyacı olan alabiliyor. yirmi Ocak Cuma günü saat on dokuz sıfır sıfır. Bunu unutmayın ve buraya para yatır bir. Bir yan deponda mı? Ha, para çek dedim herhalde ben. Para yatır dedi, de, diyecektim. Konuşamıyorum. Bölge sorumlusu. Sanırım ooo bu adam çok, ah be, seksen doksan level oldu diyor. Şu an tüm şeyim kırıldı. Şimdi şöyle basalım, burada metin varmış şuralarda. Bir tane daha metin kesmek istiyorum. Aha, orada metin var. Gördüm. Koş. Lanet olsun. Aa, hava kılıcı başarısız oldu. Neden ya? Başarılı olur diye seviniyordum daha yeni. Ee, yok burada metin. Yalan ya. Hep bizi kandırıyorsunuz. Şöyle bakayım metinlere. Oh, mouse sesim de güzel güzel geliyordu şimdi size. Değil mi? Neyse, metin yokmuş arkadaşlar. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ya at yarışı şeyini mi yapsak, göstersek? Ee, bakayım şöyle. Metin yok. At yarışı sistemini gösterelim en iyisi biz ya. Aynen, at yarışına bir gidelim şöyle yavaştan aktan. Evet beyler, şimdi at yarışına gireceğiz. Ne oluyor lan? At yarışı eventi başlamıştır. Bir de beyler şu oyunda şöyle bir özellik var. kırk altı tane attınız ya. Burada kaç tane olduğu gözüküyor. Ne diyor? Ay, at yarışı eventi başlamıştır. Giriş yapmak için bölge sorumlusuyla konuş. Tıkla. Ana, bura at yarışı olarak değişti la. Ye, gireceğim ben buraya. Gireyim ta, gireyim de. G M yenim ya. Ana at. La inemiyorum ben bu attan. <laughs> Başlat. G M Bey. G M Bey. Hey. Başlat da geçeyim reis ya. Go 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 go. Hadi hadi hadi. Hazır mısınız? Her zaman. Her zaman hazırım dostum ben. Herkes bilir beni. Hadi başla.
Ha başla da geçeyim ya. At yarışı bölge girişler kapatılmış, yarışı birazdan başlayacak. Bekle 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 başla. Öyle. La. Lan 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 takıldım ya. Dur baba bak şimdi bir defa. Wow. Oo, bir, bir şey atmışım, bir şey atmışım var ya. Akıllara zarar bak şimdi. Arkadan geliyor musun? <laughs> Takıldı oraya za. İlk ben geçeyim. Bak şimdi şurada bir fake var. Yeah. Hadi hadi bekliyorum. Hadi bekliyorum. Geç şuradan baba. Aa yeah, come on bitch. Oha lan beş tane. Oh yeah bebeğim. beş tane bundan verdi. beş tane bundan verdi. Vay be. Tebrikler. Tebrikler G M Bey. Vay be dur. Kırmızı ot. beş tane kırmızı ot. Ya, ya bolluğa bakar mısınız abi? Otları yere atıyorum. Kim otları yere atmış ya? <laughs> Bu mütevazilik ne olacak? Ha bir daha başlayayım da bir daha geçeyim. Güzelmiş ya server. İyi hoş mis. Son olarak bir şeylere değinelim mi? Değinelim bence. Ha bayrak birinci köye gideyim de değinelim. Heh, geldik şimdi. Son olarak tekrardan silah satıcısı, zırh satıcısı, satıcıyı gösterelim. Genel depocu halini gösterelim. Burada her zamanki gibi servis var, burada envanterimiz var. Ha burada tüm... Aa anladım ben. Bak, bakın beyler. Dolu aldık ya. Envanteri temizle. iki. Yeah, come on. Şu envanterleri bir temizleyelim. Envanter temizle. dört. Ve beş tane envanterimiz var. Çok iyi. Yeah bebeğim. Tekrar gidip dolu alıp board bekleyebiliriz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu da böyle bir tanıtım videosu olsun. Umarım eğlendirmişimdir sizi. Hani tanıtım videolarında e, tanıtım videolarında olduğu kadar e, akıcı olmaya çalışıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike, dilerseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. yedi bin abone oluyoruz bu arada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. E, bugün gene bir Metin ikiyi tanıtacağım. Late Metin iki, Leat M T iki diye yazılıyor. Bakalım. Ee, girelim oyuna. Hadi. İyi, güzel, hoş giriyor. Bekleyelim az. Hı, girebildik. Şimdi başlangıçta arkadaşlar ne veriyor biliyor musunuz? Kılıç veriyor. Şunları takak. Dur hatta hiç takmaya gerek yok. Ben bunları efsunlarım. Şunu fırlat ya yere. Aa şey veriyor.
Bir tane ee, Cupito. <laughs> Nasıl okunuyor bilmiyorum ama bir tane Cupito, bir de seyahat yüzüğü veriyor, bir de şundan veriyor. Şu şebnemi hemen aktif et. Şunları bas abicim. Şunu at bir zahmet. Evet, güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ne varmış oyunun özelliği? Şurada şeyler, burada envanter düzenle. Ana her şey düzenleniyor la. İlk defa gördüm. Tamam kapat, dur. Nasıl durdurabilirim? Tamam. Envanter düzenlendi diyor. Bunu buraya koy. beş saniye bekle diyor. Okey. Çevrim dışı pazar var. Burada pazarı açabiliyorsunuz. yirmi dört saat bir. Mesela ben bir test yapayım. bir. Tamam. Tamam. Şimdi pazarı yönetebilirsiniz. Pazarı kapat var. İtem sil var. Süreyi değiştir var. Bir de pazar görünümü böyle. Gördüğünüz gibi. Ee, bir şey yaptım. Kusura bakmayın. Şimdi buradan item ekleyebiliyorsunuz. Bir de depodaki para var. Burada mesela ben bunu çekebilir miyim? Ha, kendisi kendi pazarımızdan hiçbir bok çekemiyoruz. İtemleri geri al var bir de. Şimdi ben bunları bir efsunlayayım abicim. Bakayım efsunlar nasılmış görelim. seksen doksan level oldu diyor. Şu an tüm şeyim kırıldı. Şimdi şöyle bir basalım, burada metin var mı şuralarda? Bir tane daha metin kesmek istiyorum. Aha, orada metin var. Gördüm. Koş. Lanet olsun. Aa, hava kılıcı başarısız oldu. Neden ya? Ben başarılı olur diye seviniyordum daha yeni. Ee yok burada metin. Yalan ya. Hep bizi kandırıyorsunuz. Şöyle bakayım metinlere. Oh, mouse sesim de güzel güzel geliyordu şimdi size. Değil mi? Neyse, metin yokmuş arkadaşlar. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ya at yarışı şeyini mi yapsak, göstersek? Ee, bakayım şöyle. Metin yok. At yarışı sistemini gösterelim en iyisi biz ya. Aynen, at yarışına bir gidelim şöyle yavaştan aktan. Evet beyler, şimdi at yarışına gireceğiz. Ne oluyor lan? At yarışı eventi başlamıştır. Bir de beyler şu oyunda şöyle bir özellik var. kırk altı tane attınız ya. Burada kaç tane olduğu gözüküyor. Ne diyor? Ay, at yarışı eventi başlamıştır. Giriş yapmak için bölge sorumlusuyla konuş. Tıkla. Ana, bura at yarışı olarak değişti la. Ye, gireceğim ben buraya. Gireyim ta, gireyim de. G M yenim ya. Ana at. La inemiyorum ben bu attan. <laughs> Başlat. G M Bey. G M Bey. Hey. Başlat da geçeyim reis ya. Go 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 go. Hadi hadi hadi. Hazır mısınız? Her zaman. Her zaman hazırım dostum ben. Herkes bilir beni. Hadi başla.
Ha başla da geçeyim ya. At yarışı bölge girişler kapatılmış. Yarışı birazdan başlayacak. Bekle bekle. Bekle başla. Öyle. La. Lan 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 takıldım ya. Dur baba bak şimdi bir defa. Wow. Offline pazar sistemi zaten gösterdim. Aktif. Hapishane sistemi aktif. Sonra V S turnuvası sistemi aktif. Potsuz V S itemine, e, potsuz V S itemine V S sistemi aktif. Bu da uzaktan ticaret sistemi aktif. Nereden açabilirim? Yardımcı butonlardan açabilirsiniz. Uzaktan ticaret. Burada oyuncu görüntüler çekebilirsiniz. Burada Efsun botu var. Gökyüzü değişimi. Hemen ben bunu Moonlight dur. Benim sevdiğim bir şey vardı. Bu muydu? Yok bu da değil. Aha bu dursun. Thunder dursun. Thunder güzel güzel. Sorun bindir var buradan. Ha, merhaba O G. Gönder. Şöyle bir yazalım. Şöyle hızlı hızlı. Mesajınız gönderiliyor. Yollanan mesaj. Merhaba O G. Ee, çoklu item sil bu bölümde seçildi. Allah Allah. Ha, burada silebiliyoruz. Yok. Silmem. Hava kılıcı çıktı. Ve burada tıklayınca Facebook sayfasına gidiyorsunuz. Buradan ticaret geçmişi var. Takım lideri bakın Diana Ayıldız kostüm verdi. Yardımcı toplardan A F K mesajı var. S olarak yapalım. Mesela biri size mesaj atıyor öyle yani. Online oyuncu var burada. Online pazar var duruyor. Ee, sistem duruyor burada şeyler. Hmm. Sonra sitesi yazıyor, saat yazıyor, tarih yazıyor, kanal yazıyor. Ee, buradan direkt sizi kendi köyünüze ışınlıyor. Şimdi ben şuradan bir zırh satışına bakmak istiyorum. Şuradan arayabilirim. Şuradan istediğim kadar mesela beş tane alabilirim bundan. <laughs> beş tane artı dokuz kanlı kaskım oldu. Artık pro. Dur şimdi buradan da. Ne oldu lan? <laughs> Aynen la, böyle çar açın beyler. Bundan alın bir sürü. Bakayım güzel ort <laughs> gelmiş mi diye. Eskiden öyle yapardık ya. Efsun botu yoktu biliyor musunuz? Eski oynayanlar bilir. Seyirci üzgün atın. Tabi videoya üzgün atılmıyor. Ve bana baş gelmiş. Her zamanki gibi, her oyunda olduğu şans gibi bana hiçbir şey denk gelmiyor. Şuradan bedensel olalım. Hayatımda hep bedensel oldum. Zihinsel almam lazım. Zihinsel. T R'de zihinsel olmam lazım artık. Şimdi genel depocu halen var. Burada taşlar var. Taşlarda korunma taşı ve ve ve. Tamam öyle bir şeyler. Ve yükseltme itemleri artı var burada. Artılı itemler burada. Normal yükseltme itemleri de burada. İlaç kesesi. Allah var bende para. I Q'nuz mu? Biyolog nesneleri var burada. Ee, fiyatlar mesela üç yüz K, beş yüz K, altı yüz K, yedi yüz K, otuz M. What the fuck is shit? Bu ne ya? Çok pahalı. Ha, bunlar biyolog taşlarmış. Ben de sadece <laughs> verilenler zannettim. Burada yedi yüz elli M nakit var. Bar var yani. beş yüz M bar var. iki yüz elli M var. yüz M bar var. elli M bar var. Şimdi sağ tıklayarak nakiti çevirebilirsiniz diyor. Ee, Eğer Ahyu'da olsaydı bu bug olabilirdi ama bug yok oyunda. Oyun batmayacak. Kimse uğraşamıyor. Ana buket var. Dur şunu bir tane var. Sonra binli efsun nesnesi var abicim. Bin tane. Al tefe tefe kullan. Sabahlara kadar. Çatır çutur bam bam bam. Lonca ajan nesnesi. Bu nesne lonca lideri tarafından yönetilir. Savaş sırasında ajanları loncadan atmak için kullanılır. Yani hangi loncadan geldiği falan filan gösteriliyordu sanırım bunda. Öyle biliyorum yani. iki M şuradan şundan alın bir, bir tane al bakayım, sınırsız mı? Oo, sınırsız nesne bebeğim. Sabahlara kadar pompi. Pompa pompa öyle. Ben ne diyorum ya, dur bakayım. Şimdi sabahlara kadar metin kesebilirsiniz arkadaşlar yani. Güzel olabilir. Depocuya bakalım. Bende bir enerji var ya. Ana lonca. Ha, lonca deposu da var la. Lonca deposuna itemleri bırakıyorsun herhalde. İsteyen, ihtiyacı olan alabiliyor. yirmi Ocak Cuma günü saat on dokuz sıfır sıfır. Bunu unutmayın ve buraya para yatır. Bir. Bir yan deponda mı? Ha, para çek dedim herhalde ben. Para yatır dedi, de, de, diyecektim. Konuşamıyorum. Bölge sorumlusu. Sanırım ooo, bu adam ah be. Ha. Full oran sanırım. Aynen aynen. Şey gelmiyor. Yani düşük oran gelmiyor. Yarı, o yarı geldi, en sevdiğim. Neyse bunları tak, bunları efsunlamaya gerek yok. Bir baktık bakalım. Zırhı da koyduk. Ve burada takım lideri var. Ee, G M. Şimdi item sil. Bunu bunu. Bunu sil de tak. Güzel, hoş, iyi. Şimdi o kostüm de iyiymiş lan. Ne kostüm bu? O dövmesi var lan. Aha, ay yıldız lan. Ver, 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 ver. En sevdiğim kostüm be. Beyler serice like atın şu güzel ay yıldız kostüm için. Seviyorum hepinizi. Adamın dibisiniz hadi. Çok yanımda oluyorsunuz bu aralar. Hani herkes Face'ten olsun şuradan olsun çok mesaj atıyorsunuz. İşte şöyle böyle yardımcı olalım falandır filandır. Teşekkür ederim hepinize ve slotlar sanırım hızlı çıkıyor. Bir de metin oranlarına bakabilir miyim? Tamam yeter bu kadar kastırma ya. Ben gidiyorum şu taraflara doğru gideceğim ben. Burada karakter güvenliği. Oo, hemen karakter güvenliği. bir, iki, üç, dört. Hemen karakterimizi güvene alalım. Aha be işte. Bak işte aradığım şey bak. Burada savaş metni. Ana vuruşlar da güzelmiş lan. Kritik diyor. Şu diyor, bu diyor. Simya yok. Kuşak var herhalde. Bilmiyorum kuşak var mı. Şöyle bir tanıtımı okuyacağım ben. Ee, <clears throat> oyun hava kılıcı attı za. <laughs> Oyun e, yirmi Ocak saat yedide açılacak. E, üç yüz T L ödüllü lonca turnuvası olacak. yüz elli lira ödüllü V S turnuvası olacak. E, bir yüz beş olarak herkesin aradığı özellikler tek çatıda toplanmış. Öyle yazıyor yani. E, bir de e, tüm lonca üyelerini toplama sistemi aktif, lider onaylı. Sorunsuz levelli pet aktif. E, sonra sorunsuz at yarışı ve büyük ödül. Lonca ajan açık lider, lonca deposu aktif. Leş sistemi aktif.